Doze on the track.
Aynı insanlar değişmezler. Aynı gökyüzünde görüşmezsek, seni bugün yanımda görmeden artık ölemem. Rate. Beni çek hayatın ellerine ver. Bugün kesik bileklerde aktı kanlar ölmeden. Niye yanlışları yaptığını gelme görmeden. İnsanlığı anlatacağım bugün ölmeden. Ben doğruları bir satıra koyayım. Kimileri alt üst oldu bozdu hayat coin. Ne yanlışım varmış hani anlatsın da göreyim. Ağzımız düğüm olmuş hep amına koyayım. Nedense bu küfürler artık dilimizde oyuncak. Artık birilerinin üzüldüğünü anlamayacağız. Beraber olmadıkça yaşlanmayacağız. Bugün gözlerini gördüğümde yaş damlayacak. Artık sokaklarda değilim, bir mahallem yok. Hepsi yıkıldı ve artık gönlün hoş olsun. Beni anlıyorsan gözlerime bak. Lütfen bir sigara sarın ama artık lütfen boş olsun. Çünkü bir mahalle dalgasında büyüdük. Sert mahalle anlayışı boş sokakta yürüdük. Dikenli yolları var çizik kollar çürütür. En gizli tuttukların en erkenden görünür. O yüzden saklamayı bırak artık her şey açık. Bir abi gibi yanında kollar seni anca dayın. Kavgaları tantanası bitmiyormuş artık ayıp. Benim işim sade yazmak, isterseniz anlamayın. Burada herkes yakın, evleri sedandama. Elimde bir sprey ve yüzümde bir bandana. Eğer ki çevrem varsa kolluyorlar arkadan. Yıkıldı şehrimiz ve insanlar hep dardalan. Komşu külü hayat istediğine ölüm. Niye nerelere saklansam da bu gökyüzü görür. Niye insanlığı anlattığımda sade olan zulüm. Niye yalanları varken hep doğruları yanar gülüm. Şimdi kimileri toprak ile karıştı. Dostları burada kaldı geldi şimdi alıştır. Kırılan yürekleri umutlarla yapıştır. Her doğruyu söylüyorsan sokaklarda kalırsın. Çünkü biz kaldık yalnızız. Şimdi istediğini söylesen de sağırım. Sahi şu gönlünün terazisi ağır mı? Çocuk istediğini almayınca bağırır. Caddelerde koşuyorduk, caddede kalmaz. Nasıl bir şehir olduk biz, etrafında kanlar. İnsanlara örüldüğünü aldattı duvarlar. Yine bir aldatmadan oluştu sonuçlar. Aynı insanlar değişmezler. Aynı gökyüzünde görüşmezsek, seni bugün yanımda görmeden artık ölemem.